Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Arapça severler, hayırlı geceler diliyorum hepinize. 95. Arapça metin okuma dersimizde beraberiz. Bismillah, başlayalım. Qile lil İmam Ahmed İbni Hanbel rahimehullahu fi zemenil fitneti. Fitne zamanında, yani mihne zamanında hapse atıldığı vakit Mutezile tarafından, Mutezile'nin kışkırtmasıyla zamanın yöneticileri tarafından Halkul Kur'an meselesinde böyle bir söyleme kail olmadığından dolayı, Kur'an mahluktur demediğinden dolayı, Kur'an Allah'ın kelamı dediğinden dolayı hapse atılmış, işkence görmüştür. Buna mihne olayı diyoruz. İşte bu mihne olayı zamanında, fitne zamanında qîle lil İmam Ahmed İbni Hanbel rahimehullah, Allah ona rahmet eylesin. Ahmed bin Hanbel'e, İmam Ahmed bin Hanbel'e denildi ki <clears throat> Elem tera keyfe intasaral batilu alel hakki. Elem tera, görmedin mi? Bu Fil suresinde de Cenab-ı Hak Elem tera ile başlıyor değil mi? Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbin fil ashabına ne yaptı görmedin mi ya Muhammed? Elem tera, görmedin mi ey Ahmet? Keyfe intasaral batilu. Batıl nasıl zafer elde etti alel hakki, hak karşısında. Batıl diyor, hak karşısında nasıl üstün geldi görmedin mi ey imam diyorlar. Fekale Ahmedu, Ahmed İbni Hanbel dedi ki kella, asla, hayır hayır, yok öyle bir şey. Madametil kulubu, kalp çoğulu kulub. Tabi <clears throat> akılsız varlıkların çoğulu müennestir. Ondan dolayı açık T ile geldi. Madame değil de madamet. Madametil kulubu sabiteten, <clears throat> kalpler sabit kadem olduğu müddetçe fel hakku huvel muntasiru. Hak daima muzafferdir. Daima galebe çalar, üstün gelir, galip gelir. Yeter ki kalpler iman üzere, hak ve hakikat üzere sabit kadem olsunlar. Evet, Medhal 1. cilt 300. sayfa.
İkinci sözümüz el gurbetu hiye en teftekide hadise men tuhibbu. Tabi deyimlerde var kapının arkası gurbet diye. Gurbetle alakalı birçok efendim türküdür, şarkıdır, deyimdir, atasözüdür. Birçok sözümüz vardır. İşte bunlardan bir tanesi de ilginç olan gurbet hakkında sözlerden birisi de şu an mealini vereceğimiz sözdür. El gurbetu, gurbet, hiye, o, niye hiye dedi, hüve demedi? Çünkü el gurbetu müennes. Sonunda ta'yı marbuta var. Hiye o, en teftekide, kaybetmendir, yitirmendir. Hadise men tuhibbu, sevdiğin kişinin sözünü yitirmendir. Ondan mahrum olmandır. Asıl gurbet budur. Yoksa ki o kişiden uzakta olmak değildir. Yani 500 mil, 1000 mil, 500 fersah, 1000 fersah, 1000 kilometre uzakta olman değildir. Sıladan uzak olman değildir. Asıl gurbet sevdiğin kişinin sözünü yitirmen, kaybetmiş olmandır. Burada Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu rahmetullah aleyhinin sözü aklıma geldi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam vefat ettiği zaman ne dedi? Ben dedi, evet onun vefatına üzülüyorum ama esas üzüldüğüm o değil. Esas üzüldüğüm vahyin kesilmiş olması. Artık Cenab-ı Hak yeryüzüne Cebrail aleyhisselamı göndermeyecek, vahiy indirmeyecek. Sevdiğimiz kişinin sözünden mahrum kalacağız. Esas üzüntüm bunadır diyor. Yani asıl gurbeti yaşayacağımızdan dolayı üzüntü içindeyim demiş. Evet, bir diğer <clears throat> söz, orada ağacın üzerinde tam tepesinde bir kuş görüyoruz. Tam konacak yeri de bulmuş. Yucedu ihtimalani, diyor ki iki ihtimal var. İmma, tabi iki ihtimal var dediğine göre söze imma ile başlaması uygun olur. İmma ya ennena vahdena fil kevni, ya biz bu evrende, kozmosda, kainatta yalnızız. Yani dünyada sadece insanlar olarak yalnız yaşıyoruz. Uzayda bizden başka akıllı varlıklar yok, uzaylılar yok. Ev yahut da lesna kezalik, ya da öyle değiliz. Ya ne demek öyle değiliz? Yalnız değiliz. Lesna kezalik. Öyle değiliz.
Peki evrende ya yalnızız ya da öyle değiliz. İki ihtimalde söyledi. Ya yalnızız ya da yalnız değiliz. Kilahuma, her ikisi de, her iki ihtimalde mur'ibani ala haddin sevain. Eşit seviyede her ikisi de çok korkunç bir durum arz eder. Her ikisi de korkunçtur. Yani evrende yalnız olmak ne kadar korkunç ise, mür'ib, korkunç ise, yalnız olmamak, bizden başkalarının da var olması o derece korkunçtur diyor. Korkutucudur, ürperticidir. Evet, Ashab-ı Kehf'ten bahsederken değil mi? Onlar 7 uyurlar Tarsus'ta, mağarada uyuyorlar. 309 sene köpekleri de ön ayaklarını mağaranın ağzına yatmış, diremiş vaziyette. Sen onları görmüş olsaydın diyor ya Muhammed, vele mulite minhum ru'ba. Ru'b korku demektir. Eğer onları görseydin kalbine korku dolardı diyor. Öyle bir <clears throat> görüntü vermiş ki kimse mağaraya yaklaşmasın diye. Evet, bakalım bir diğer söze geçelim. Fi ehadil eyyami, günlerden bir gün. Seyuhbirul eşhasu, kişiler haber verecek. Se yakın gelecek, sevfe uzak gelecek. Ehbera yuhbiru. Ehbera haber verdi. Yuhbiru haber veriyor. İhbar haber vermek, ihbar etmek oradan gelir. İhbar. Evet, muhbir haber veren kişi. Muhbiri sadık, doğru haber veren kişi Peygamber Efendimiz kastedilir. Özellikle Risale-i Nur'larda muhbiri sadık diye söz edilir Peygamber Efendimiz'den. Evet. Seyuhbirul eşhasu, şahıslar haber verecek bir gün, günlerden bir gün haber verecek. Ellezine, o şahıslar, o kimseler ki lem yu'minu bike, sana inanmadılar ebeden, asla. Kime haber verecekler? Şimdi mef'ul getirdi. El cemi'a. Sakın burayı cemi'u okumayın. Cemi'a aynı fetalı okuyun ki mef'ulun bih sarih olsun. Başında harfi cer yok. Mef'ulun bih sarih. Açık mef'ul. Ondan dolayı da harfi cer almadığı için ahiri sonunun irabı mansuptur. Yani mansup okuyacağız. Fethalı okuyacağız. Seyuhbirul eşhâsullezîne lem yu'minû bike ebeden el cemi'a. Herkese haber verecekler. Bir gün sana inanmayanlar, sana asla ve kat'a inanmayanlar Yani değer vermeyenler, önem vermeyenler, sana kıymet vermeyenler, sana inanmayanlar bir gün haber verecekler herkese. Neyi haber verecekler? Şimdi getiriyor esas haberi. Keyfe iltekav bike. Seninle nasıl tanıştıklarını, nasıl buluştuklarını, nasıl karşılaştıklarını birbirlerine haber verecekler. Yani senden övgüyle bahsedecekler. Bugün sana inanmayanlar, değil mi? Öyle bir zaman gelecek ki senden seninle nasıl tanıştıklarını insanlara iftihar vesilesi olarak haber verecekler. Evet. Bir diğer söz, <clears throat> gayet veciz kısa bir söz. Tiksinti ile hoşlantı veya nefret etmekle sevmek arasındaki farkı aşikar, ayan bir şekilde, aleni bir şekilde beyan eden bir söz. Mukayeseli bir söz. Bu kavramlar zaten birbirine zıt kavramlar. Evet, el kerahiyetu müennes bir kelime, sonunda tay merbuta var, dişil. El kerahiyetu hoşlanmamak, nefret etmek, te'ti gelir. Peki bunun kerahiyetin, yani hoşlanmamanın, tiksinti duymanın kaynağını, orijinini, mesnedini ve mahrecini, menbaını açıklıyor. El kerahiyetu tiksinti, te'ti gelir. Nereden gelir? Minet tehvifi. Havvefe yuhavvifu tehvif, korkutmak. Evet, tehdit etmek, korkutmak, şantaj yapmak. Demek ki tiksinti nereden geliyor? Korkutmaktan ileri geliyor. Zaten ya iki kültür vardır. Tam yeri gelmişken burada da söyleyelim. Ya can baskın geliştiren saygı kültürü ya da yüz baskın kalıplayan korku kültürü. Evet, bizim ulaşmak istediğimiz saygı kültürü. Can baskın geliştiren saygı kültürü sahibi olursak ilerleriz. Ama yüz baskın, yüzden kasıt maske. Yüz baskın kalıplayan, bizi belli bir kalıba sokuyor. Kalıplayan hem korkutuyor. Bunu korkutarak yapıyor. Korku kültürü. Buna biz karar vereceğiz. Yani okulda, ailede, cemiyette, toplumda nasıl bir kültüre sahip olacağımıza biz karar vereceğiz. Eğer can baskın geliştiren saygı kültürüne sahip olursak ilerleriz, gelişiriz. Ama yüz baskın korku kültürüne, kalıplayan korku kültürüne sahip olursak, onu benimsersek o zaman da geri kalırız, gelişemeyiz.
Evet, şimdi tiksintinin nereden geldiğini öğrendik. Korkudan geliyor, korkutmaktan geliyor. Peki sevgi, muhabbet nereden geliyor? Vel hubbu ye'ti. Neden te'ti demedi, ye'ti dedi? Çünkü kelime müzekker, erkek. Ondan dolayı ye ile söyledi, t ile söylemedi. Te'ti demedi, ye'ti dedi. Vel hubbu, sevgi, muhabbet, ye'ti gelir. Bakın bunun kaynağı, orijini, mesnedi, mahreci, menbaı nedir? Minet takdiri. Gaddera, yugaddiru, takdir. Takdir etmek, değer vermek, kıymet vermek. Demek ki bir insana değer verirsen, kıymet verirsen seni sever. Takdir edersen seni sever. Evet, Cenab-ı Hak ne diyor Kerim kitabımızda? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Cenab-ı Hakk'ı insanlar gereği gibi takdir edemediler. Gereği gibi onun kıymetini, onun değerini bilemediler diyor. Cenab-ı Hakk'ın değerini bilmeyen birbirinin değerini bilir mi? Kimin değerini bilir? Evet, değeri bilmek lazım, takdir etmek lazım. Sevgi oluşması için, muhabbetin oluşması için takdir etmek lazım. Her gün kötülersen, her gün tenkit edersen, her gün eleştirirsen kusura bakma, seni kimse sevmez. <clears throat> Evet. Küllüne bi hayrin. Hepimiz iyi oluruz, iyiyiz. Küllüne hepimiz bi hayrin. Çok iyi vaziyette oluruz veya iyiyiz. Ama şartlı bu. Devamında lev tecahelna selâse kelimatin. Şayet biz üç kavramı, üç kelimeyi görmezden gelirsek, yani lügatimizden çıkartırsak çok iyi oluruz. Hepimiz iyi durumda oluruz. Peki hangi kelimeler bunlar? Üç kelime. Semi'tu, işittim. Galu, dediler. Yekulune, diyorlar. Yani işittim ki şöyle şöyle diyorlar. Galu, işittim, duydum ki şöyle şöyle dediler. Yekulun, şöyle şöyle söylüyorlar. Bakın bunlar gıylukal, dedikodu, gıybet malzemeleri. Yani gıybete bu kelimelerle, bu kavramlarla başlıyor insanlar. Biz de bu duydum, efendim dediler, diyorlar, bunları bıraktığımızda, bunlardan sarfı nazar ettiğimizde, el çektiğimizde, lügatimizden bu üç kelimeyi çıkardığımızda çok iyi bir vaziyette, çok iyi bir durumda oluruz. Hem kişi olarak, fert olarak, hem aile olarak, hem komşular olarak, hem mahalle, köy olarak, hem de semt olarak, şehir olarak, ülke olarak çok güzel vaziyette oluruz.
Evet, bir diğer söz. Bakalım ne diyor bize? Nasıl bir mesaj veriyor değerli Arapça severler. Men erade cemalen fel ahlâku tekfihi. Kim eğer güzellik isterse, kim güzellik isterse fel ahlâku, ahlak tekfihi, ona yeter. Ahlak tabi huluk kelimesinin çoğulu olduğu için akılsız varlıkların çoğulu müennestir. Ondan dolayı yekfihi demedik, tekfihi dedik. Men her kim erade murad ederse, isterse, cemalen güzellik isterse. Allahu cemilun yuhibbul cemale. Allah güzeldir, güzel olanı sever. Yani burada güzelden kasıt kadın değil. Sadece kadın değil. Yani manzara, ağaç, bir çiçek değil mi? Bütün bunlar yani. Güzel olan, Cenab-ı Hak güzelliği sadece kadın yüzünde veya kadının cisminde yaratmamıştır. Cenab-ı Hak güzelliği evrene, kozmosa, kainata serpiştirmiştir. Çünkü Cenab-ı Hak güzeldir. Cenab-ı Hak güzel olduğundan dolayı yaratmış olduğu şeyler de güzeldir, iyidir, hoştur. Ondan dolayı evrene güzelliği serpiştirmiştir Cenab-ı Hak. Belli bir yerde onu toplamamış, cem etmemiştir. Evet, men erade cemalen, her kim güzellik isterse fel ahlâku tekfihi, ahlak ona yeter. Çünkü dış güzellik kaborta gelip geçicidir. Kıvrışır, buruşur, ihtiyarlar, pörsür, çöker. Dolayısıyla güzelliğini kaybeder. Hayatiyetini, canlılığını kaybeder. Ama iç güzellik, ruh, zihin, ahlak, güzel davranış kesinlikle ölmez, pörsümez, kırışmaz, buruşmaz. Hayatiyetini yitirmez, canlılığını yitirmez. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurmuştu? İnnemâ bu'istu liutemmime mekârimel ehlâki. Ben güzel ahlakı tamam etmek üzere, tamamlamak için gönderildim ancak ve ancak buyurdu Peygamber Efendimiz. Ki Kerim kitabımızda Peygamber hakkında aleyhisselam ne buyurdu Rabbimiz? İnneke la ala hulukin azim. Sen büyük bir ahlak üzeresin, yüce bir ahlak gidişat üzeresin ya Muhammed diye haber verdi bizlere. <clears throat> Evet, Peygamber Efendimiz'i övdü Cenab-ı Hak. Zaten Muhammed ne demektir? Çok övülen demektir. Çok methedilen demektir.
Evet, son sözümüze geldik sanıyorum. Son sözümüzde bakalım kime ait? Shakespeare'e ait. William Shakespeare'e ait. Efendim doğumu ve vefatını da vermiş. Edibun Britaniyyun. Evet, Britanyalı, İngiltereli edebiyatçı. 1564-1616 tarihler arasında yaşıyor. Yani 16. ve 17. yüzyıllarda yaşamış İngiliz bir edebiyatçı. Meşhurdur. Değil mi? Romeo ve Juliet, Hamlet gibi daha birçok tiyatro eserleri, piyesleri, oyunları vardır. Ne demiş bakalım Shakespeare? Ama bu Shakespeare tabii 18 bin kelime, yani yaklaşık 18 bin, 20 bin kelime tekrara düşmeden tüm eserlerinde tekrara düşmeden 18 bin kelime kullanmış. Yani dile çok hakim. Tabii bizim onu geçen birisi var mı? Buna sebkat eden, öte geçen birisi var mı tarihte? William Shakespeare'i geçen biri var mı? Var. Kimdir? Elhamdülillah Müslüman alimlerimizden, edebiyatçılarımızdan, şairlerimizden, sufilerimizden kimdir? Alişir Nevai. Alişir Nevai biliyorsunuz 25 bin, 26 bin arasında tekrara düşmeden bütün eserlerinde kelime, kavram kullanmıştır. Elhamdülillah. Evet, şimdi Shakespeare ne diyor bakalım ona. Es'abu ma'raketin fi hayatike, senin hayatında diyor yaşadığın veya yaşayacağın en büyük, en zor savaş, ma'reke savaş. Es'ab daha zor, ismi tafdille getirmiş. Es'abu ma'raketin, en büyük, en zor savaş fi hayatike, senin hayatında. İndema yedfa'uken nasu, insanların seni iteklemesidir. Nereye? İlâ en tekûne şahsen âhera. Yani olacağın gibi veya olduğun gibi, olmak istediğin gibi bir kişi değil de bambaşka bir kişi olman için insanların seni arkandan itelemesi esnasında, seni oraya sevk etmesi, zorlaması esnasında işte hayatının en zor savaşını veriyorsun demektir. Bununla mücadele etmen lazım. Yani insanların seni görmek istedikleri yere çıkmamalısın, meyletmemelisin. Kendi istediğin, olmak istediğin yerde olmalısın. Kendi olmak istediğin yerde olmak için çabalamalısın. Yani direksiyonda sen olmalısın. Direksiyonda başkaları olmamalı. Kendini yönettirmemelisin.
Kendini ezdirmemeli, yönettirmemelisin. Yani millet olamadıklarını sende görmek istiyor. Doktor olamamış, senin doktor olmanı istiyor. Yani mühendis olamamış, senin mühendis olmanı istiyor. Hakim olamamış, senin hakim olmanı istiyor. Ama sen bunları sevmiyorsun. Sen ressam olmak istiyorsun. Müzisyen olmak istiyorsun. Veya başka bir şey olmak istiyorsun. Dolayısıyla ilahiyatçı olmak istiyorsun. Dolayısıyla herkes kendi olmak istediği yere yükselmeye çalışmalıdır, uğraşmalıdır diyor Shakespeare. Ve bunu büyük bir savaş olarak görüyor. İnsanların bizi böyle itelemelerini, arkamızdan iteklemelerini büyük bir savaş olarak görüyor. Hayatımızın en büyük cengi, en büyük savaşı budur diyor. Biz bununla mücadele etmeliyiz diyor Shakespeare. Evet değerli Arapça severler, bir dersin daha sonuna geldik. 95. dersimizi nihayetlendirirken ve sizleri Yüce Allah'a emanet ederken sol alt köşeden beğenme butonuna basmanızı ve videomuzu izleyip paylaşmanızı dostlarınızla tavsiye ederiz. Böyle bir ümidimiz var doğrusu sizden. Allah'a emanet olun.